Uzanacağız sevgili izleyicilerimiz. Milyonlarca Müslüman hacı olabilmek için gün sayıyor ki Arefe günü Arafat'a çıkacak hacı adayları şu günlerde tüm vakitlerini Kabe'de geçiriyor. Aileler Kabe'de vakit geçirip ibadetle meşgulken küçükler için, çocuklar için Diyanet İşleri Başkanlığı kutsal topraklarda etkinlik alanı kurdu.
Türkiye'nin dört bir tarafından burada bir araya geldi çocuklu aile kafileleri. Diyanet'in de burada özellikle önemli bir hizmeti var. İşte otelde böyle bir çocuk oyun alanı oluşturdular. Aileler ibadetlerini burada yaparken çocuklar da rahatlıkla burada vakitlerini geçirebiliyor.
Hac zamanı yaklaşırken hacı adaylarının da heyecanı artıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı çocuklarıyla kutsal topraklara giden aileleri de düşündü. Çocuk Kafilesi adı verilen programla çocuklar için etkinlik alanı oluşturuldu.
Ailece geldik. Çocukla, annem babamla bayağı kalabalık geldik. Memnunuz yani.
Maşallah iyi denk gelmiş size, değil mi bu sene?
Genç yaşta, evet, genç yaşta gelmek daha güzel.
Tavafa gitti mi sen de?
Evet, gittik.
Telbiyeyi biliyor musun?
Evet.
Söyler misin?
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Hay maşallah.
İbadetleri sırasında hacı adaylarına destek olunması amaçlanan proje aileleri sevindirdi.
Çok güzel bir uygulama. Hem bizim için çok güzel bir uygulama. Çocuklarımız buradayken biz rahatlıkla ibadetlerimizi yapabiliyoruz.
Çocukla gelmek ibadeti buraya özellikle, değil mi?
Evet.
O kalabalıkta biraz zor ama herhalde
Evet, zor oluyor. Biz ilk gün umremizi yaptık beraber, çocuğu da götürdük.
öyle mi maşallah?
Evet, umreye beraber götürdük. Sonra kreşe bıraktık. Tavaflarımızı öyle devam ettik.
Gönüllerince eğlenen çocuklara konularında uzman personel tarafından çeşitli dersler de veriliyor. Kur'an eğitiminin yanı sıra siyer, boyama, resim faaliyetleri ve zeka oyunları gibi çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Ezberledin mi?
Ezberlediğini okur musun Ebrar?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ikinci kez düzenlenen projeden 24 çocuğun yararlanması öngörülüyor.
Aileler Kabe'de ibadet yaparken çocukları da burada vakitlerini geçirebiliyor.
Bayrama sayılı günler kala kurban çadırlarında da hareketlilik arttı.